Hepimiz sevdiklerimizin kalbinde özel bir yer edinmek ve zamanla onların özlemini hissettirmek isteriz. Peki bunu nasıl başarabiliriz? Stoacılık, bu duygusal derinliği anlamamıza ve ilişkilerimizi güçlendirmemize yardımcı olabilecek güçlü bir felsefedir. Bu videoda birinin kalbinde özlem yaratmanın 6 etkili yolunu keşfedeceğiz. Kendinizi nasıl değerli kılabileceğinizden duygusal bağlar kurmanın inceliklerine kadar bu yöntemler ilişkilerinizi derinleştirmenize ve sevdiklerinizle olan bağınızı pekiştirmenize yardımcı olacak. Hazırsanız hemen başlayalım. 1. Kendinizi değerli kılın. Stoacılık, insanın içsel huzurunu ve mutluluğunu bulmasında öz saygının kritik bir rol oynadığını belirtir. Kendinizi değerli hissetmek, sadece dışarıdan gelen onaylarla değil, aynı zamanda kendi içsel dünyanızla da ilgilidir. Kendinize olan saygınız, başkalarıyla olan ilişkilerinizi etkiler. Eğer kendinizi değerli hissediyorsanız, bu his çevrenizdekilere de yansır. İnsanlar, kendine güvenen ve öz saygısı yüksek bireyleri daha çekici bulur ve onlara karşı daha derin duygular besler. Kendinize yatırım yapmak, bu sürecin en önemli parçalarından biridir. İlgi alanlarınızı keşfetmek ve geliştirmek kişisel bir yolculuktur. Yeni beceriler öğrenmek sadece sizi zenginleştirmekle kalmaz. Aynı zamanda kendinize olan güveninizi de artırır. Örneğin bir hobi edinmek veya bir kursa katılmak hem yeni insanlarla tanışmanıza hem de kendi yeteneklerinizi keşfetmenize olanak tanır. Bu tür deneyimler kendinizi daha değerli hissetmenizi sağlar ve başkalarına da ilham verebilir. Sağlıklı yaşamaya özen göstermek de kendinizi değerli kılmanın bir parçasıdır. Fiziksel sağlık, zihinsel ve duygusal sağlığınız üzerinde doğrudan etkiye sahiptir. Egzersiz yapmak, dengeli beslenmek ve yeterince dinlenmek kendinizi iyi hissetmenizi sağlar. Kendinize bakım yaptığınızda bu durum çevrenizdekilere de yansır. İnsanlar sağlıklı ve enerjik bireylerin yanlarında olmayı tercih eder. Böylece kendinize gösterdiğiniz özen, başkalarının sizi özlemesine neden olacak bir çekim alanı oluşturur. Son olarak kendinizi sürekli geliştirmek, öz saygınızı artırmanın en etkili yollarından biridir. Yeni deneyimler ve öğrenim fırsatları sizi daha da zenginleştirir. Kendi potansiyelinizi keşfettikçe başkalarının da sizi bu gözle görmesini sağlarsınız. Kendinizi değerli hissettiğinizde ilişkilerinizi daha derin bir seviyeye taşıyabilir ve başkalarıyla olan bağlarınızı güçlendirebilirsiniz. Sonuç olarak kendinizi değerli kılmak hem kişisel mutluluğunuzu hem de başkalarının kalbinde özlem yaratma sürecinizi destekler.
2. Duygusal bağlantılar. Kurun ilişkilerde duygusal bağlantılar oluşturmak, özlem yaratmanın en etkili yollarından biridir. Stoacılık, insan ilişkilerinin doğasını anlamamıza yardımcı olurken, duygusal derinliğin önemine de vurgu yapar. Duygusal bağlantılar, yalnızca yüzeysel bir etkileşimden öte, kalpte bir iz bırakan güçlü bağlardır. Bu bağlar, karşılıklı anlayış, empati ve paylaşım üzerine inşa edilir. İnsanların hissettiklerini ve deneyimlerini samimi bir şekilde ifade etmesi, bu derinliğin oluşmasına zemin hazırlar. Samimi ve içten bir iletişim kurmak, duygusal bağların güçlenmesinde kilit bir rol oynar. Duygularınızı açıkça ifade etmek, karşınızdaki kişinin de kendini güvende hissetmesini sağlar. Bu güven ortamı daha derin ve anlamlı sohbetlerin kapısını açar. Duygularını paylaşan insanlar aralarındaki bağı kuvvetlendirir ve birbirlerine daha yakın hisseder. Bu tür bir yakınlık ilişkilerde güven duygusunu artırır ve özlem hislerini besler. Duygusal bağların güçlenmesi, fiziksel olarak ayrı kaldığınızda bile özlem duygusunu artırır. İnsanlar duygusal olarak bağlı oldukları kişileri her zaman hatırlamak isterler. Bu bağların derinliği iki kişi arasında kurulan anlamlı anılar ve deneyimlerle pekişir. Birlikte geçirilen kaliteli zaman, karşılıklı destek ve anlayış, özlem duygusunu artıran unsurlar arasında yer alır. Uzun süre ayrı kaldığınızda bile bu anılar zihninizde canlı kalır ve karşı tarafı düşünmenize neden olur. Özlem duygusu sadece bir ayrılık durumunda ortaya çıkmaz. Duygusal bağların güçlenmesi günlük hayatın içinde de kendini gösterir. Karşılıklı destek ve sevgi dolu iletişim her iki tarafın da birbirini düşündüğü ve özleyeceği bir ortam yaratır. İnsanlar duygusal olarak bağlı oldukları kişilere karşı duydukları hislerle onları daha fazla hatırlama ve özleme eğilimindedir. Bu nedenle duygusal bağları kuvvetlendirmek, ilişkilerin kalitesini artırır ve özlem duygusunu besler. 3. Kısıtlılık ilkesi. Stoacılığın önemli ilkelerinden biri olan kısıtlılık, ilişkilerdeki dinamikleri derinleştirmek için etkili bir stratejidir. Sürekli birlikte olmak, zamanla ilişkilerin sıradanlaşmasına ve değerin azalmasına neden olabilir. İnsanların birbirlerine duyduğu özlem, karşılaşmaların sıklığıyla doğru orantılıdır. Dolayısıyla belirli bir mesafe koymak bu duyguyu yeniden canlandırabilir. Kısıtlılık, ilişkiye bir çeşit denge getirir ve iki tarafın da birbirine olan ilgisini artırabilir.
Fiziksel veya duygusal olarak bir süre uzaklaşmak, karşı tarafın sizi özlemesine yol açar. Bu durum, bireylerin kendilerini yeniden değerlendirmelerine ve aralarındaki bağın ne kadar değerli olduğunu anlamalarına yardımcı olur. Uzaklık, sevginin kıymetini daha iyi anlamamıza olanak tanır. İnsanlar duygusal olarak bağlandıkları kişilerden uzakta kaldıklarında onlara karşı hissettikleri duyguların yoğunluğunu daha iyi kavrayabilir. Kısıtlılık ilkesi, bir araya geldiğinizde daha özel anlar yaşamanıza da olanak tanır. Bir süre ayrı kaldığınızda buluşmalar daha anlamlı hale gelir. Bu tür özel anlar, anıların güçlenmesine ve duygusal bağların derinleşmesine katkıda bulunur. Örneğin, bir süre görüşmediğiniz bir arkadaşınızla tekrar bir araya geldiğinizde paylaşılan anlar daha kıymetli ve unutulmaz hale gelir. Bu durum özlemi besler ve ilişkinin kalitesini artırır. Ayrıca kısıtlılık bireylere kendi alanlarını keşfetme fırsatı sunar. Kendi hayatınıza odaklanmak, kişisel gelişiminizi desteklerken karşı tarafın da kendi yaşamında benzer bir yolculuğa çıkmasını sağlar. Bu hem bireysel hem de ortak bir büyüme sürecini teşvik eder. Kendi hayatınıza zaman ayırmak, kişinin hem kendine olan saygısını artırır hem de karşı tarafın sizi özlemesine neden olur. 4. Anıları paylaşın. İyi anılar oluşturmak, birinin kalbinde özlem yaratmanın en etkili yollarından biridir. Stoacılık, yaşadığımız anların değerini anlamamıza yardımcı olur. Geçmişteki deneyimlerimiz hem bireysel hem de ilişkisel kimliğimizin önemli parçalarıdır. Unutulmaz anılar, hayatımızı şekillendiren ve bizi derin bir bağla bir araya getiren deneyimlerdir. Bu nedenle bu anıları hatırlamak ve paylaşmak ilişkilerde duygusal derinlik oluşturur. Beraber geçirdiğiniz güzel anları hatırlatmak, karşı tarafla olan bağınızı güçlendirir. Anılar, bir ilişkiyi tanımlayan ortak bir dil gibidir. Birbirinize ait özel anları hatırlamak, karşılıklı duyguları pekiştirir. Anılarınızı paylaşmak, yaşadığınız güzel anları canlandırarak hem nostaljik bir hissiyat yaratır hem de özlem duygusunu artırır. İnsanlar birlikte paylaşılan anıları düşündükçe o kişiye karşı duydukları sevgiyi ve özlemi derinleştirir. Birlikte yaşadığınız deneyimleri paylaşmak sadece anıları tazelemekle kalmaz, aynı zamanda yeni anılar yaratma fırsatını da doğurur.
Bu süreç, ilişkinizi taze tutar ve iki tarafın da birbirine olan bağlılığını artırır. İyi anılar biriktirmek, her iki tarafın da birbirini düşünmesine ve özlem duygusunun beslenmesine neden olur. Özellikle unutulmaz anılar, karşılıklı hisleri yoğunlaştırarak insanların kalplerinde derin bir yer edinir. Anıların paylaşılması, duygusal bağların güçlenmesine katkı sağlar. Beraber yaşanan önemli olaylar veya sıradan anlar, ilişkilerin temel taşlarını oluşturur. Bu anılar zamanla daha anlamlı hale gelir. Yıllar geçse bile hatırlanır ve paylaşıldıkça değer kazanır. Özellikle zor zamanlarda yaşanan deneyimler, ilişkilerin dayanıklılığını artırır ve özlem hislerini besler. 5. Kendi sınırlarınızı belirleyin. Stoacılık, bireylerin kendi sınırlarını belirlemesinin önemini vurgular. Sınırlar, bir kişinin kimliğini, değerlerini ve duygusal sağlığını korumada kritik bir rol oynar. Kendi sınırlarınızı koymak, sadece kendinize olan saygınızı artırmakla kalmaz. Aynı zamanda başkalarının da sizin değerinizin farkına varmasına yardımcı olur. Sınır koymak, ilişkilerde sağlıklı bir denge oluşturmanın anahtarıdır. Sürekli olarak ulaşılabilir olmak, karşı tarafın sizi yeterince değerli görmesini engelleyebilir. İnsanlar, her an ulaşılabilir olan birinin değerini zamanla sorgulamaya başlayabilir. Bu durum, ilişkinin dinamiğini olumsuz etkileyebilir. Kendinizi belli bir mesafede tutarak karşı tarafa sizi özlemesi için bir alan yaratmış olursunuz. Böylece zaman zaman uzağa düştüğünüzde aradaki boşluk ilişkinin kıymetini daha iyi anlamalarına yol açar. Kendi alanınızı korumak özlenmenizi artırır. Kendi hayatınıza odaklanmak kişisel gelişiminizi desteklerken aynı zamanda başkalarına da kendinizi hatırlatmanızı sağlar. İnsanlar duygusal olarak bağlı oldukları kişileri düşündüklerinde onları daha değerli ve özel hissetmeye başlarlar. Bu süreç karşı tarafın sizin için hissettiği özlem duygusunu pekiştirir. Kendi yaşamınıza önem verdiğinizde başkaları da sizi özlemek için bir neden bulur. Sınırlarınızı belirlemek, sağlıklı bir ilişki sürdürmenin temelini oluşturur. Bu, hem duygusal sağlığınızı korur hem de karşı tarafa kendinizin ne kadar değerli olduğunu gösterir. Sınırlar, iki taraf arasında güven ve saygı inşa eder. Böylece ilişkiler daha sağlam bir temele oturur. Kendinize zaman ayırdığınızda, karşı tarafın da kendi hayatına odaklanma fırsatı bulması, ilişkiye taze bir enerji katabilir. 9.
Duygusal ifadeler kullanın. Duygularınızı ifade etmek, ilişkilerde özlemi artırmanın etkili yollarından biridir. Stoacılık, duyguların bastırılmasını değil, aksine anlaşılmasını ve yönetilmesini önerir. Duygular, insan deneyiminin merkezindedir ve onları açıkça ifade etmek, ilişkilerin derinleşmesine katkı sağlar. Birine duyduğunuz hisleri samimi bir şekilde ilettiğinizde, bu onun kalbinde kalıcı bir iz bırakır ve bağınızı güçlendirir. Karşı tarafa duygu ve düşüncelerinizi açık bir şekilde ifade etmek, iletişimde derinlik yaratır. Duygusal ifadeler sadece kelimelerle sınırlı değildir. Beden dili ve göz teması gibi unsurlar da bu sürece dahil edilir. Duygularınızı paylaşmak, karşınızdaki kişinin sizi daha iyi anlamasına yardımcı olur ve bu, ilişkinizin kalitesini artırır. İçten paylaşımlar, insanların birbirlerini düşünmelerini ve özlem duygusunu hissetmelerini sağlar. Sevgi dolu sözler ve düşünceler, özlem duygusunu pekiştiren önemli araçlardır. Sevgi ve minnet duygularınızı ifade ettiğinizde karşı taraf kendini değerli hisseder. Bu tür samimi ifadeler ilişkide bir bağ oluşturur ve zamanla derinleşir. Özellikle zor zamanlarda destekleyici sözler duygusal yakınlığı artırır ve özlem hislerini besler. Birbirinize duyduğunuz sevgi ve minnettarlık, ilişkinizin sağlam temeller üzerine kurulmasına yardımcı olur. Duygularınızı ifade ederken samimi ve dürüst olmaya özen göstermek son derece önemlidir. Yapmacık duygular ilişkileri zayıflatabilir ve güveni sarsabilir. Bu nedenle hislerinizi açık ve içten bir şekilde dile getirmek, karşınızdaki kişinin size olan güvenini artırır. Samimiyet, ilişkilerde derin bir bağlılık oluşturur ve bu bağlılık özlem duygusunu derinleştirir. Gerçek duygularınızı paylaştığınızda karşı tarafın sizi hatırlaması ve özlemesi daha olası hale gelir. Sonuç olarak Stoik felsefenin öğretilerini benimseyerek birinin kalbinde özlem yaratmanın yollarını keşfetmek hem kişisel hem de ilişkisel açıdan büyük bir zenginlik sunar. Kendinizi değerli kılmak, duygusal bağlantılar kurmak, kısıtlılık ilkesini uygulamak, anıları paylaşmak, kendi sınırlarınızı belirlemek ve duygusal ifadeler kullanmak, ilişkilerinizi derinleştirmenin ve özlemi pekiştirmenin temel adımlarıdır. Bu yolları uygulayarak yalnızca başkalarının kalbinde iz bırakmakla kalmaz, aynı zamanda kendi içsel huzurunuzu da bulursunuz. Unutmayın ki ilişkilerde özlem derin bir bağın göstergesi olup bu bağları güçlendirmek yaşamınızı daha anlamlı kılacaktır. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler.
Unutmayın, kalplerde özlem yaratmak, derin ve anlam dolu ilişkiler kurmanın anahtarıdır. Eğer videoyu yararlı bulduysanız beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.